Uçak kazası. Son videomuz, bundan sonra oyuna geçiyoruz artık. Haydi bakalım. Türk Hava Yolları Van uçak kazası.
Bu video resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Videoya geçmeden önce kanaldaki videolar bazı izleyicilere uçakları güvensiz hissettirmiş olabilir. Ama şunu unutmamakta fayda var. Günümüzde dünyanın en güvenli ulaşım araçlarından biri uçaklar. Ayrıca geçmişte kazayı yaşayan bayrak taşıyıcı firmamız Türk Hava Yolları da aynı şekilde ülkemizdeki hatta dünyadaki en güvenilir şirketlerden biri. Bunların bilincinde olarak videoyu izlemekte fayda var. Şimdi kazaya geçelim. Takvim yaprakları 29 Aralık 1994'ü göstermekteydi. 278 numaralı Türk Hava Yolları uçağı Ankara Esenboğa Havaalanı'ndan kalkış yapıp Van Gölü'nün kıyısında bulunan Van Ferit Melen Havaalanı'na uçuş yapmak için hazırlık yapıyordu. Planlanan uçuş sorun çıkmadığı takdirde 1 saat 30 dakika sürecekti. 278
Harbi oğlum, ben izledikçe tırsıyorum. Ya ben tırsmıyorum çünkü yani bunlar sadece belli başlı kaç tane uçuş oluyor. Onların arasındaki kazalar anlatılıyor oğlum yani. Çok da şey yapmamak lazım. Bu biraz kader ve şans meselesi diye yorumluyorum. Ve baktığın zaman her kazadan sonra da aslında son zamanlarda azalmasını bence azalıyor gibi geliyor. Azalmasının sebebi de şu: her kazadan sonra firmalar mesela atıyorum o stall uyarısını atıyorum, eskiden ışığı şöyleymiş. Kazadan sonra değişiyor, farklı bir şey oluyor, anladın mı? Her kazadan sonra firmalar buna göre yeni bir şey çıkarıyor. Tecrübe edine edine.
numaralı uçakta 69 yolcu 7 uçuş ekibiyle beraber toplamda 78 kişi yer alıyordu. Uçuşu gerçekleştiren uçak Mersin isimli bir Boeing 737-400'dü. Bu Boeing 737-400 ilk uçuşunu kazadan yaklaşık 2 sene önce 25 Eylül 1992'de yapmıştı. 21 Nisan 1993'te de Türk Hava Yolları'nda hizmete başlamıştı. 1,5 sene boyunca Türk Hava Yolları bünyesinde kullanılan uçak yepyeni sayılabilecek nitelikteydi. Bu uçuşu iki pilot gerçekleştirecekti. Kaptan pilot Adem Ungun 26 yıldır aktif olarak uçan tecrübeli bir pilottu.
26 yıl.
Yardımcı pilotun ismi ise Yavuz Alıcı'ydı. Pilotlar pushback ile iletişime geçti ve geri yetiş istediler. Kısa süre sonra geri yetiş başladı ve pilotlar trafik kontrolörü ile temas kurdular. Van Ferit Melen Havaalanı'na gitmek üzere yaklaşık 25 dakika rötarlı şekilde taksiye başladılar.
Rötarlı. Havada yağmurlu bak.
Boeing 737-400 uçağının pilotları Ankara Esenboğa'da taksisini yaparak piste giriş ve kalkış izni için tekrardan kuleden izin istediler. İzni alan pilotlar pist başında saat 13.50'de hizalandılar. Pilotlar Mersin isimli Türk Hava Yolları'nın o dönemde 45 milyon dolara satın aldığı Boeing 737-400'ün her iki motoruna da tam
45 milyon dolar mı la bir tane uçak? 45 milyon dolar.
45 milyon dolara satın aldığı Boeing 737-400'ün her iki motoruna da tam güç vererek pistte ivme kazanmaya başladılar.
2 dakika içerisinde saat 13.52'de Van'a gitmek üzere 737 uçağı Esenboğa'dan tekerlerini keserek kalkışını gerçekleştirdi. Başarılı gerçekleşen kalkışın ardından
Bir de o zamanın 45 milyon doları. Acaba belki ucuzlamıştır. Şimdi onu da bilemeyiz. Onu bilmiyorum da o zamanın 45 milyon doları da şu anın bir 55 milyon doları, 60 milyon doları vardır ya. Değil mi?
pilotlar uçağı düz uçuşa geçirene kadar yükseklik kazandılar. Mersin isimli 737 uçağının kalkışının ardından 1 saat geçti. Bu zamana kadar 25 dakikalık rötarının dışında uçuş sorunsuz gerçekleşmişti. Van Ferit Melen Havaalanı için alçalmaya geçildiğinde pilotlar hava trafik kontrolörü ile bağlantı kurdular. Hava trafik kontrolörü rüzgarın sakin ancak havanın kar yağışlı olduğunu, 9 metre olan görüş mesafesinin ise sisten dolayı 300 metreye düştüğü bilgisini verdi. O yıllarda Van Ferit Melen Havalimanı'nın ILS yaklaşma ve iniş için altyapısı yeterli değildi. ILS yaklaşmayı kısaca bu olaydaki gibi olumsuz hava şartlarında yerdeki vericilerden alınan sinyaller sonucu pilotların dışarıya bakmasına gerek kalmadan sadece uçağın aletlerine bakarak yaklaşması olarak düşünebiliriz. Bu sistem pilotların inişini olumsuz hava şartlarında oldukça kolaylaştırmaktaydı. ILS yaklaşma yapamayan pilotlar VFR yani görerek şartlarda yaklaşma yapacaklardı. Bu ise yaklaşma sırasında uçağın dışarısına bakarak görsel referanslar yardımıyla yapılan yaklaşmalara verilen addır. Sadece 300 metre görüş mesafesi olduğu halde görsel referanslar yardımıyla alçalmaya çalışan pilotlar yoğun sis ve kar ile mücadele ediyorlardı. Mersin isimli bu 737 uçağının iniş için alçalmaya başlamasının ardından yardımcı pilot kule ile bağlantı kurarak piste iniş için izin istedi.
Şu an 80 milyon dolar mıymış?
İzinle birlikte 03 nolu piste alçalmaya başladılar. Bu arada Van Ferit Melen Havaalanı'nın 03 pisti gölün kıyısına bakan şu uçtaki pisttir. Bu yüzden pilotlar göl üzerinden yaklaşma yapmaktaydılar. Kaptan pilot sisten ve yoğun kar yağışından, kısacası olumsuz hava şartlarından dolayı pisti göremediği için ilk iniş denemesinde pas geçmek zorunda
İşte zor iş ya. Harbi ben mesela pilot olamam oğlum. Sis olacak, şey olacak, ben oraya yaklaşacağım. Bir kere iniş yapamadım var ya. Derim baba beni başka şeye gönderin. Ben buraya daha inmem. Sissiz bir yere yetiyor mu benim benzinim falan. Harbi stres olursun la.
kaldı. Videoya kısa bir ara verelim. Her videonun hazırlanmasında saatlerce hatta günlerce emek verilmektedir.
Bu arada harbi çok güzel simülasyon yapıyor ya.
Verilen emeklerin karşılığı olarak videoyu burada durdurup aşağıdaki beğen butonuna basıp kanala abone olarak emeklerimize destek olabilirsiniz. Şimdi kazaya geri dönelim. Pas geçen pilotlar bu başarısız iniş denemesinden sonra ikinci kez iniş yapmayı denemek istediler. İkinci denemeyi yapmak için pilotlar tekrardan iniş planlaması yaptılar. Tekrardan son yaklaşma hattına gelen
Ben mesela bu yaz bineceğim şeye. Benim kuzenim pilot. Pilotaj okuyor. Pilotaj mı deniyor? Pilotaj okuyor mesela, o bu sene beni gezdirebiliyor. Bayağı binebiliyorum onun şeyine. Uçağına mı artık? Minik böyle helikopterimsi bir uçak oluyor ya.
Pervaneli. Onlara binebiliyoruz. Bineceğim.
Pilotlar ikinci kez alçalışa geçtiler. Fakat kötü hava koşulları, yoğun kar ve yetersiz pist ışıkları yüzünden pisti yine göremediler ve tekrardan
Planör gibi. Vlog gelir mi? Gelir oğlum, niye gelmesin?
737'nin motorlarına tam güç vererek pas geçmeye karar verdiler. İkinci pas geçmeden sonra pilotlar kontrol görevlisine alçalma limitlerine kadar indiklerini ve pisti göremediklerini, bu yüzden kalktıkları yer olan Ankara Esenboğa Havaalanı'na geri döneceklerini söylediler.
Bak. Bak.
Rotalarını Ankara'ya geri dönüşe çevirecekken kaptan pilot Ahmet Ungun, yardımcı pilot Yavuz Alıcı'ya bir kere daha iniş yapmayı denemek istediğini söyledi. Bu öneri yardımcı pilot Yavuz Alıcı'nın hoşuna gitmemişti. Her ne kadar inmemek için ısrar etse de kaptan pilot Ahmet Ungun'u ikna edemedi. Üçüncü bir iniş denemesi için kule görevlisiyle tekrardan temas kurdular. Kule görevlisi de iniş yapmalarını çok önermiyordu.
Aa, kimse önermiyor. Pilot ben ineceğim diyor ama.
Pilotlara Diyarbakır ve Erzurum gibi yakın meydanlara da yönelebileceklerini tavsiye etse de kaptan pilot görüşün bu sefer yeterli olacağını düşünerek devam edeceklerini bildirdi. Kontrolör 3. iniş denemesi için yakıt durumlarının yeterliliğini sorduğunda pilotlar iniş için müsait olduklarını, bu denemenin de başarısız olması sonucunda kalktıkları yer olan Ankara Esenboğa'ya geri döneceklerini söylediler. Kaptanın iniş yapmak için bu kadar ısrarcı olmasının bedeli ağır olacaktı. Saat 16.28'de 278 numaralı uçakla son bağlantı kuruldu. Pilotların kuleye verdiği tam olarak net anlaşılamayan o son çağrı ekrana geliyor.
Atla yaklaşmaya devam ediyoruz.
Kısa süre sonra pilotlar planladıkları rotayı düşük görüş mesafesi yüzünden tam olarak takip edemediler ve sola dönüş için geç kaldılar.
Terrain, terrain. Pull up. Terrain, terrain. Pull up. Terrain, terrain.
278 numaralı Türk Hava Yolları'nın Boeing 737-400 uçağı içerisindeki 78 yolcuyla beraber Van'a 13 kilometre mesafede bulunan 2000 metre rakımlı Kale Tepesi'ne çarptı. Uçakta bulunan 76 kişiden 55'i orada, 2 kişi de yatırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
57 kişi vefat etmiş.
Kurtulanlar arasında 7 kişilik uçuş ekibinden sadece 2 kabin görevlisi bulunmaktaydı. Kaptan pilot Ahmet Ungun, yardımcı pilot Yavuz Alıcı ve 3 kabin memuru kayıplar arasındaydı. 69 yolcudan sadece 17'si hayatta kalmayı başarabilmişti. Hayatta kalmayı başaranlar arasında bir de bebek bulunuyordu. Ayrıca hayatta kalanların çoğu uçağın kuyruk bölümünde yer alan yolculardı. Normal şartlarda bu şiddette çarpan bir uçakta hayatta kalan sayısının bu kadar yüksek olmasının gerçekten olasılığı çok düşüktü. Fakat çarptıkları tepedeki kalın kar tabakası uçağın çarpma şiddetini azaltmış, savrulan yolcuların hayatta kalma şansını arttırmıştı. Kaza nedenine gelecek olursak, kazanın temel nedeninin kaptanın olumsuz meteorolojik koşullara ve meydan yetersizliklerine
Mesela pilot hatası oluyor değil mi?
rağmen iniş yapmak için risk alması olduğu yazıldı.
Direkt pilot hatası yani.
Bir başka söylenene göre uçakta Van'daki korucuların maaşlarını götürmekten sorumlu bir devlet görevlisi bulunuyordu.
Ayrıca ödenecek korucuların maaşları da uçağın kargo bölümüne yüklenmişti. Kaptanın ısrarla iniş yapmaya çalışmasının temel nedeninin koruculara yetiştirilecek olan maaşların olduğu da söylentiler arasındaydı. Kazayı etkileyen bir başka etken de CRM'di. Yani pilotlar arasındaki iletişim eksikliğiydi. Yardımcı pilotun 3. iniş denemesini kabul etmemesi üzerine kaptanın ikna olmaması aradaki iletişim eksikliğinin en büyük belirtilerinden biriydi. Kaptanın iniş yapmak için bu aceleci tavrı havacılıkta eve dönüş sendromu olarak bilinmektedir. Eve dönüş sendromu pilotların yorucu ve uzun uçuşlar sonunda bir an önce eve dönme psikolojisiyle iniş yapmak için büyük riskler alıp bunun gibi ölümcül hatalar yapmalarına verilen isimdir. Kaptanın inmek için ısrar etmesinin bedeli ağır olmuştu ve 57 kişinin ölümüyle sonuçlanmıştı. Kazada hayatını kaybeden kaptan pilot Ahmet Ungun, yardımcı pilot Yavuz Alıcı, kabin görevlisi Evtap Gürler, Aynur Savcı, Yeter Türk ve hayatını kaybeden 52 yolcumuzun anısına.
Mekanları cennet olsun. Baba işte bunlardan sonra atıyorum bir daha böyle bir şey olduğu zaman şimdi hiçbir şekilde mesela dönün dönün Ankara'ya dönün, iniş yapmayın, işte 2 saat sonra şöyle kalkışalım falan. Bunların hep önlemleri artık alınıyordur. Ne o Kadir? Ne yazdın da banlandın sen?